Değerli dostlar, değerli arkadaşlar, bugün Türk milleti ve iki bin yıllık Türk devleti yeni bir hainlikle karşı karşıya kalmıştır. Ve ne mutlu ki <coughs> bu millet iktidarıyla, duyarlı olan muhalefetiyle, en önemlisi milletiyle, askeriyle, polisiyle, askerinin içine karışmış olan hainleri temizlemesini bilmiştir. Bundan sonra da bilecektir. Bir devlet, bir millet çocuklarını, evlatlarını düşmana karşı savaşsın diye asker eder. Düşmana karşı mücadele versin diye okutur. Ancak düşmana karşı yetiştirdiğimiz kişiler silahını gün gelir de millete doğrultursa, biz merhum Muhsin Hoca'nın söylediğini tekrar ediyoruz. Namlusunu millete doğrultmuş orduya saygı duymayız. Bugün de <coughs> ordumuz değil, ordunun içindeki bir takım unsurlar, bir takım nifak unsurları silahını milletine doğrultma alçaklığını göstermişlerdir. Ve bu alçaklıkla ve bu alçaklıkla ne yazık ki bir kısım polisimizi şehit etme şerefsizliğini göstermişlerdir. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. İnşallah mekanları cennettir. Biz bunu böyle biliyoruz. Bu Türk milletinin her ferdinin verecek bir tane canı vardır. Vatan uğruna, devleti uğruna, milleti uğruna ve demokrasisi uğruna korkmadan bu canını verir. Ancak, ancak kendimiz beslediğimiz, büyüttüğümüz, yurt dışından talimat alan bir takım hainlere de verecek bir tane saçımız, bir tane tırnağımız yoktur. Bütün dünya bunu destekleyen bütün şerefsizler bunu böyle bilsinler.